Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bulgaristan'da Sofya yakınlarında Kuzey Makedonya plakalı bir otobüs otoyolda aniden infilak ederek alev aldı. İlk belirlemelere göre en az kırk altı kişinin yanarak hayatını kaybettiği açıklandı. Otobüste Türk vatandaşı olmadığı dile getirildi. Yapılan açıklamalarda Bulgaristan'ın başkenti Sofya yakınlarında otoyolda bir yolcu otobüsü yol kenarındaki bariyere çarptıktan sonra alev aldı. İlk belirlemelere göre kazada on ikisi çocuk, kırk altı Kuzey Makedonya vatandaşı hayatını kaybettiği açıklaması geldi. İçişleri Bakanlığı'nın Yangın Güvenliği ve Sivil Koruma Birimi Başkanı tarafından yayın kuruluşu B N T'ye yapılan açıklamada yedi yolcunun kurtarıldığı bilgisi verildi. Nikolov, kurtarılan yolcuların başkentte tedavi altına alındıklarını dile getirdi. İçişleri Bakanı Nikolov yaptığı açıklamada yedi yolcunun tedavi altında olduğunu, bu yolcuların içinde de maalesef ağır yaralı olanların olduğu ifade edildi. Yorumlar sizin. Buradan hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.